Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video atmıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Bugün sizlere arkadaşlar yeni gelen Buz Diyarı AVM'yi tanıtacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar AVM'miz böyle birinci seviyesi. En efsane gelecek olan arkadaşlar AVM budur. Şu ana kadar gelmiş geçmiş en iyi AVM bu arkadaşlar. Buz Diyarı AVM gördüğünüz gibi. Birinci seviyesi böyle harika. Şöyle kill efekti de arkadaşlar böyle kar taneli ve buz efekti var gördüğünüz gibi. Gayet muhteşem bence. Harika olmuş kill efekti. Gördüğünüz gibi kar taneleri yukarı doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle bu arkadaşlar 3. seviyesi. Değişen bir şey yok arkadaşlar. Biraz kar taneleri böyle. Sanki AVM'den akmış. Gördüğünüz gibi. Bu da fena değil arkadaşlar 3. seviyesi. Gördüğünüz gibi. Şöyle öldürme mesajı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kar taneleri böyle düşüyor. Gördüğünüz gibi. İsmin üzerinde kar taneleri düştüğünü görebilirsiniz. Bu da arkadaşlar 5. seviye süsleme arkadaşlar. Şöyle kar tanesi gibi bir şey süsleme var. Bu da 6. seviye arkadaşlar. Nihai. Nihai de efsane arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsane oldu. Şu ana kadar gelmiş geçmiş en iyi AVM bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nihai harika. Şöyle arkadaşlar susturucu malzemeler alabiliyorsun. UC ile tabi bunlar. Bunlar arkadaşlar Buz Diyarı M416'da yok ama AVM'de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4x, 8x uzatılmış, hızlı, uzatılmış hızlı var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle dipçik var. Şöyle ise arkadaşlar öldürme sandığı. Öldürme sandığı arkadaşlar harika değil mi sizce? Baksanıza. Ve üzerinde insan var arkadaşlar. Ölen kişinin büyük ihtimalle resmi olacak. Gördüğünüz gibi donmuş halde. Efsane arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum, kusura bakmayın. Kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Sağlıklı günler dilerim.